Az suyunu içmedik, az kahrımızı çekmedin sen bizim.
Öyle mi?
E tabi tabi öyle.
Vay! Hmm, ben neymişim be abi?
Ah! Ha, hadi oradan bir işi geçmiş seni. Sen de geri dönüşüme gideceksin.
Pet şişeyim ben, pet şişe, atmayın beni yerlere. Pet şişeyim ben, pet şişe, atmayın beni yerlere. Pet şişeyim ben, pet şişe, atmayın beni denize. Pet şişeyim ben, pet şişe, atmayın beni denize. Zarar veririm yoksa ben de hepinize. Yo, yo. Zarar veririm yoksa ben de hepinize. Ben de hepinize.
Ben de gidiyorum arkadaşlar. Daha güzel, daha sağlıklı, daha mutlu günlerde görüşmek üzere. Hoşçakal.
Bay bay. Kendine çok iyi bak. Evet tamam, Pet de gitti. Artık çevremiz daha temiz ve daha güzel. Tamam az kaldı. Görevimizi yerinize getiriyoruz. Hepsi bitmek üzere. Heh. Evet. Aa. Ne oldu ki ya? Ne oldu sen?